Tamam. Şimdi alt kısmını göstereceğim. Şuradan yana doğru çekerek çıkarıyoruz bunu. Sonra şu kapağı yandan açıyoruz. Bakın şurada mekiğimiz var. Masuramızı şuradan bakın şunu çıkar, şöyle kaldırarak çıkardık. Tamam mı? Şunu çıkardık. Şimdi mekiğimizi masurayı takmayı göstereyim. Şunu buraya taktık ya. Bu saat yönünün tersi olacak. Saat yönü burada ya. Şuraya koyduk, yerleştirdik. Sonra şuradan ipimizi geçirdik. Şu aradan göreceğiz. İpimizin bakın gerginliğini e, kumaşa göre ayarlarız. E, Leyla Hanım bir durursanız. Bakın şu an bu bayağı bir gergin aslında şey gelişi. E, ince bir e, kumaşla dikeceksek bunun biraz daha gevşetebiliriz. Onu da şurada bakın vidası var. Buradan şöyle e, aslında bunun kendi şeyi var. Vidası var şunun içinde. Ama bunun içinde parçaları var mı? Var. Şöyle. Bunun şu an şeyi bu. Tornavidası bu. Yeni sistemde. Evet. Bakın. Şuraya bunu yerleştireceğiz ve çevireceğiz. Bakın burada vidayı çevirirsek ipin gelişi daha rahat olur. Biraz daha çevirebiliriz hatta. Bakın şöyle. Evet, daha rahat geliyor şu an. Tamam, şimdi yerleştirmeyi gösteriyorum. Şu şekilde gene kaldırıyoruz yerleştirirken burayı. Makinamızı şuraya bakın çukur yeri var şurada. Oraya getirdik. Onu şunu bıraktık. Çıt sesini duymamız lazım ama burada yerleştirirken. Şey yapamadım bir saniye. Bakın çıt sesini duyduk. Sonra bırakıyoruz. Sonra bakın yapmamız gereken bir işlem daha var. Alttan ipi çekiyoruz. Şuradan şu kolunu çevirerek bakın şu ipi alıyoruz. Alttaki ipimizi de çıkarmış oluyoruz. Ve şöyle atıyoruz. Dikişe bu şekilde hazırlıyoruz.